iki bin on sekizde memurluk sınavına girdim. dört senedir atama bekliyorum, hala atanamadım. İki sefer tercih yap. Hiçbir yere yerleşeme. seksen puan aldım ama hiç. Ya çocukken hayalini kurarsın memur olmak için. O kadar çalışırsın, edersin, çaba göster, et, alın teriyle memur olmak istiyorsun. Valla bir şeyler erteliyorsun. Hayatında ne varsa gerekirse çalışmayı bile erteliyorsun ama işte atam, atama olmayınca olmuyor. Ne yapacağız? Hayallerimizi mi bitirelim? Ne yapalım? Bilmiyorum artık. Artık bildiğim tek bir şey var. Bu böyle gitmez. Çalışmak zorundasın. İlla bir, bir şeyler yapman gerekiyor. Ne gerekiyorsa yapmamız lazım.